Öncelikle Konfederasyon Başkanımız Özlem Hanım'a ve beraberinde tüm federasyon başkanlarımıza ve yine bizim Akkuş Dernekler Federasyonu üye derneklerimize, misafirlerimize hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık, afiyet olsun. Böyle pazar gününde böyle kalabalık bir şekilde misafirlerimizi, öncelikle ben dernek başkanıma çok teşekkür ediyorum. Misafirleri bizle beraber ağırladılar. Sizler de katılım sağladınız. Biz Akkuş Dernekler Federasyonu'nda her zaman bir aileyiz diyoruz. Aileyi büyütme adına da Mehmet Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Onun girişimleriyle büyütelim dedik ve konfederasyona geçen sene Mayıs ayında mı başkanım? Dilekçemizi verdik ve biz o günden beri kendimizi buranın bir üyesi olarak kabul ediyoruz zaten. Ama hani bugün istedik ki biz yeni seçildik. Mehmet Başkanım işleri dolayısıyla, yoğunluğu nedeniyle sağ olsun kendisi de bize aday göstererek yeni seçildik. Yeni bir ekibimiz var. Biz istedik ki üye olduğumuz, ailemizi büyütmeye çalıştığımız konfederasyonumuzu bir tanıyalım. Onlar da bizleri bir tanısın istedik ve bugünkü toplantımızın amacı da bir araya gelmemizin amacı bizim burada bu. Özlem Hanım, ben üye dernek başkanlarımın konfederasyonla alakalı bilgilendirirseniz sevinirim. Sözü de size bırakıyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Metin Başkanım. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hepimiz inşallah.
Akkuş Dernekler Federasyonu için hayırlı çalışmalara imza atmanızı dilerim. Şimdi arkadaşlar, Özlem Öztekin bendeniz. Biz 2017'de Orkon'u kurduk. Kuruluş aşaması da oldukça ilginçti aslen. Ama tabii burada şu an kuran iki tane başkanım mevcut değil. Halit Cımbırtoğlu Ünye, Yakup Başkanım Fatsa'dan olmak kaydıyla 3 kişi kurduk biz burayı. Biz de Mesudiye ayağıydık o dönemde. Ünye, Fatsa, Mesudiye olmak kaydıyla 3 ayakta kurduk. Zaten biliyorsunuz bir konfederasyon 3 federasyonla oluşabiliyor en az. Oldukça sancılı bir dönemden geçtik, kurduk Allah'ın izniyle. Ondan sonrasında Allah'ın izniyle Korgan bize katıldı. Dördüncü ayağımız olarak. Sonrasında da kıymetli federasyon başkanlarımızla bir toplantı gerçekleştirdik. Bir etik karar aldık. Bütün federasyonların konfederasyon çatısı altında toplanmasına ilişkin olarak. Bugün de Allah razı olsun hepsi buradalar. Fatsa aramızda olamıyor maalesef. Kendilerinin merkezi Fatsa olduğu için İstanbul'da temsilcileri yok şu anda. Katılamıyorlar. Ünye Federasyon Başkanımız da katılacak biraz sonra aramızda. Bir tek o eksik şu an. Onun dışında hepimiz buradayız. Ben isterim ki önce başkanım mümkünse federasyon başkanlarımız bir kendilerini tanıtsınlar. Arkadaşlarımız onları bir tanısın.
Çok iyi olur. Önce federasyon başkanlarımızı.
Evet efendim.
Necati Özdemir, 2016 yılında kurulan Gölköy Dernekler Federasyonu Başkanlığı yapmaktayım. Bu üçüncü dönemim, 7. yılım daha doğrusu. Aynı zamanda Ordu Dernekler Federasyonu'nda da 3 dönemden beri görev yapmaktayım. Ben bugün özellikle Metin Başkanıma ve Mehmet Başkanıma, Akkuşlara teşekkür ediyorum. Böyle bir oluşum. Bakıyorum Akkuş hep burada. İnan herkes ne güzel takım elbisesini giymiş, kravatını takmış. Gerçekten örnek bugün için. Bunu her yerde anlatacağım. <clears throat> Sizlere teşekkür ediyorum. Hepinizi selam, saygılarla sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, günaydın, hayırlı günler diliyorum. Şimdi ben Ahmet Taç, 1950 Ordu Gürgentepe doğumluyum. Yaklaşık 300 seneden beri de Gürgentepe Dernekler Federasyonu olarak görev yapıyorum. 2017 yılında değil mi? Kurulan bir konfederasyonu var. Biz de bunun içine dahil olma ihtiyacını hissettik yanidir. Bizim üst kuruluşumuz, yani federasyon olarak bir aradasınız senedir. Bizi bugün ağırladığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık diliyorum, huzur diliyorum, iyi günler diliyorum.
Ben Ali Danış, Aybastılar Dernekler Federasyonu Başkanıyım. 2019'da derneğimizi kurduk. 23 tane üye derneğimiz var. Bu kahvaltıyı hazırlayanlara herhalde Akkuşlar Federasyonu hazırladı. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir ortam, güzel bir kahvaltı. Herkese teşekkür ediyorum. Bütün federasyon başkanlarıma, konfederasyon başkanlarıma başarılar diliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Abi o da Adnan abi uzat, Adnan abi sen başla.
Değerli başkanlarım, değerli Akkuş Federasyonumuzun yönetim kurulu üyeleri, aynı zamanda muhtemelen dernek başkanlığı da yapıyorsunuzdur. Öncelikle hepinizi saygı, sevgi, muhabbetlerimle selamlıyorum. Metin Başkanıma ve yeni kurulan ekibe başarılar diliyorum ki başarının geleceği buradaki görüntüden de Ahmet abi ve Necati abinin dediği gibi ortada. Ben de Adnan Yılmaz, Mesudiye Dernekler Federasyonu'nun genel başkanlığını iki dönemdir yapıyorum. Mesudiye Dernekler Federasyonu 2011'de kurulan bir federasyon. İkinci dönemin federasyon başkanlığını sürdürüyorum. İyi bir ekibiz, koşturuyoruz. Burada bir arada olmamızın sebebi Ordulu olmamız. Aynı yörenin insanı olmamız. Oturduğumuz yer neresi olursa olsun biz aslında aynı yöreye aitiz. Ordu dediğimizde bir araya gelebiliyoruz. İnşallah Orduluların birliği, beraberliği, başkanımızın kurmuş olduğu konfederasyonla beraber devam eder. Bize lütfen bu misafirlikten dolayı hakkınızı helal edin. Çok mutlu olduk. Ben şu an çok mutluyum. Sizler konuşunca belki çok daha fazla mutlu olacağız. Rabbimiz mutluluğumuzu daim etsin. Rabbim beraberliğimizi daim etsin. Teşekkür ederim başkanım.
Tam siyasetçi adam ya.
Herkese selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Afiyet olsun. Fatih Yeşilçayır benim de adım soyadım. Korgan Dernekler Federasyonu Başkanıyım. Ben de bu dönem ikinci dönemim. Bir dönem yapıp bırakırız dedik ama sağ olsunlar bırakmadılar. İnşallah ümidimiz üçüncü dönem yapmamak yönünde. Mehmet abinin yolundan devam edeceğiz.
Metin Başkanıma çok teşekkür ederim böyle bir ev sahipliği için. Hayırlı uğurlu olsun tüm yönetiminde. Biraz sağlık sorunum var, kusura bakmayın, böyle dönüşlerde yapamıyorum. Boyun fıtığı tedavisi görüyorum. Hakkınızı helal edin. Aktef'i ben Mehmet abiyle tanıdım. Mehmet abiyle tanıştık. Sosyal medyanızı da takip ediyorum. Herhalde çekimi yapan arkadaşlarımız bu işleri yönetiyorlar.
Evet.
Aktef'in böyle yaptığı bildirilere, çalışmalara aşağı işte şeyin metnin altına işte Aktef basın bürosu falan dedim ya bu ne oluyor?
Sağlam kurumlar.
Bir şey var, başka bir büro falan böyle. Politbüroyu kurmuşlar yani böyle Çin böyle Mao tarzı bir şeyler var ama müthiş yani bu akşam, bugün, bu sabah burada şeyi görünce hakikaten bir askeri bir şey var gibi duruyor.
<laughs> Yok başkanım, o kadar da değil.
Necati abiye de <laughs> katılıyorum. Hakikaten çok güzel bir tablo. Hepimiz aynı bölgenin insanıyız. Biz de Korgan olarak, Korganlar olarak, Korganlı derneklerimize beraber herkesin selamını sizlere iletmiş olayım. Orkonumuz var. Ordu federasyonlarımızın konfederasyonu şeklinde. Ben her platformda, çıktığım her yayında, böyle biraz her yayında şunu söylüyorum. Yani ordulu birçok STK'mız var. Bizim herkesin bir araya gelerek her şeyi konuşabileceği ortamlar oluşturmamız gerekiyor. Biz Korgan olarak, Korganlar olarak her daim Ordu konusu geçtiğinde Orduların yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum, afiyet olsun.
Sayın Başkanlarım, hayırlı sabahlar diliyorum hepinize. Öncelikle Mehmet Başkanıma teşekkür ediyorum bizi bu güzel atmosferde bir araya getirdiği için. Metin Başkanıma.
Metin Mehmet isimler karışır abi.
Karış. Biz beraberiz, sıkıntı yok.
Adem Alkaptan, adım Adem Alkaptan, Kabataş Dernekler Federasyonu Başkanıyım. Siyasete giren tüm ordulu hemşerilerimize başarılar diliyoruz. Hepinizin birebir arkasındayız. İnşallah aday olanlarımıza da yolu açık olsun diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı sabahlar olsun.
Sağ olun. Özlem Hanım, şimdi müsaade ederseniz bizim üye dernek başkanlarımız kendilerini tanıtırlarsa sevinirim.
Tabii tabii tabii, ne demek.
Yani kıymetli başkanlarım, ev sahipliğinden ötürü Metin Başkanımıza hem hayırlı olsun hem de misafirperverliği için kendisine teşekkürlerimi sunuyorum. Ben de Taner Bulut, Gölköy Dernekler Federasyonu Başkan Yardımcısı ve Gençlik Kolları Başkanıyım. Yani böyle Bir araya gelerek Orduluların daha fazla nüfuz sahibi olduğunu görerek mutlu oluyoruz. Bir arada olması ve içlerimizden güzel insanların bir şeylere talip olması bizleri çok mutlu ve sevindirici ediyor diyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Kenan Başkanım, derneğinizin adı?
Söyledim. Ceyhanlıköy Dernek Başkanı Kenan Altınoğlu, evet.
Söylemediniz. <laughs> Ceyhanlıköy Dernek Başkanımız Kenan Altınoğlu, evet.
Muhammed Kocaoğlu, Boğmalı Kalkındırma ve Dayanışma Derneği Başkanıyım. Konfederasyon Başkanım ve başkanlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sabri Uysal, Alanköy'ü Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanıyım. Konfederasyon Başkanım, değerli başkanlarım, hepiniz bugün beraber olduğumuz için, tanıştığımız için teşekkür ediyorum. İnşallah daha ileriki günlerde beraber oldukça birbirimizi daha iyi tanırız diyorum. Ve güzel sohbetler diliyorum herkese.
Allah razı olsun.
Can Ramazan Kaya, Akdef Federasyonu Genel Sekreteri Yardımcısıyım. Alanköy'ünde de sekreterlik yapıyorum. Bütün başkanlarıma hoş geldiniz diyorum. Birlik beraberliğimiz için çok güzel bir görüntü. Hepinizin ayaklarına sağlık. İnşallah bu şekilde güçlü bir şekilde devam ederiz.
Ben Cafer Bolat, Külekçili Köyü Dernek Başkanı. Konfederasyon Başkanım hoş geldiniz. Başkanlarım hoş geldiniz. Bu toplantımız hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkürler.
Selahattin Yılmaz, Akkuş Dernekler Federasyonu Denetim Kurulu Başkanıyım. Meyveli Derneği adına buradayım. Tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Selam.
Mürsel Demiroğlu, Yeşilköy Derneği adına buradayım. Hoş geldiniz başkanım. Bütün federasyon başkanım hoş geldiniz. İnşallah bundan sonraki sürecimiz daha iyi olur. Teşekkür ediyorum.
Yılmaz Demir. Ben misafir olarak katıldım aranıza arkadaşlar. Daha önceleri Ordu Akkuş Karaçal Köyü Dernek Başkanlığı yaptım 8 yıl diyorum. Afiyet olsun. Toplantımızda hayırlara vesile olsun inşallah.
Sağ olasın.
Cevat Bozok ben. Seferi Dernek Başkanı. Derneğimiz Çekmeköy'de. Federasyonun kurucu başkanlarından birisiyim. Rabbim birliğimizi, beraberimizi daim eylesin. 9 Nisan'da iftarımız olacak. Muhtemelen derneğin önünde şimdiden hepinizi davet ediyorum. Rabbim birliğimizi, beraberimizi daim eylesin. Teşekkür ederim. Ayakınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Adem Gül, Akkuş Çamalan Çevre Mahalleleri Kültür ve Dayanışma Dernek Başkanıyım. Değerli başkanlarım, aramıza hoş geldiniz. Bütün başkanlarıma saygı duyuyorum, sevgilerimi sunuyorum, sağ olun. 9 Nisan'da benim de aynı iftar programım vardır. Hepinizi bekliyoruz.
Serkan Demir, Gökçebayır Köyü Derneği Başkanıyım. Öncelikle Metin Başkanıma teşekkür ederim. Sizlerle bizi bu sabah kahvaltı programında beraber bir araya getirdiği için teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan.
Büyük başkan orada oturuyormuş, evet abi.
Sayın Konfederasyon Başkanım, kıymetli federasyon başkanlarımız, Aktif ailemizin kıymetli dernek başkanlarımız, ilk öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Aktif olarak biz burada ev sahibiyiz ama benim özel bir durumum daha var. Ben Sancaktepe Belediyesi'nin ruhsat denetim şefiyim. Öncelikle biz Özan Başkanımızla tanışıyoruz ama federasyon başkanlarıyla ilk defa fırsat bulduk, tanıştık. Çok memnun olduk. Biz Akkuşlu olarak kendimizi Ordulu olarak görüyoruz. O yüzden kapımız her zaman açık, soframız her zaman açık. Akkuş'a davet ediyoruz hepinizi. İnşallah orada da böyle bir organizasyon yaparız. Orduluyuz diyoruz ilk önce. Biz her zaman Ordulu'nun arkasındayız. Desteğimiz sizin arkanızda. Biz Akkuşlu olarak ne gerekiyorsa yapmaya da hazırız. Ayaklarınıza sağlık, soframızı paylaştığınız için teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı.
Eyvallah, sağ olasın.
Değerli başkan, federasyon başkanlarım, dernek başkanlarım, hepiniz ilçemize hoş geldiniz. Biz de Akkuş Gençlik Derneği adına buradayız. 2022 Mayıs ayında kurulan yeni bir derneğiz. Ayrıca federasyonumuza yeni dahil olduk. Akkuş'umuzun 44 mahallesinin %80'inde temsiliyet sağlama hedefiyle yola çıktık. Şu anda 20 tane mahallemizden, 20 farklı mahallemizden arkadaşlarımız mevcut. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz, saygılar sunuyorum.
Saygıdeğer Konfederasyon Başkanım Özlem Hanım, aramıza hoş geldiniz. Teşekkür ederiz bu programda bize katıldığınız için. Aynı zamanda Aktif Başkanımız Metin Erler'e çok teşekkür ederiz. Ben Karaçalı Köyü Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Aktif'in de yönetimindeyim. Güzel oldu. Teşekkür ederiz.
Yani.
Aynen devrettik. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol Tuncay.
Saygıdeğer Başkanım, çok kıymetli federasyon başkanı arkadaşlarımız, abilerimiz, Aktif ailesinin birbirinden değerli dernek başkanı arkadaşlarım, bu pazar günü sabahında bizleri bir araya getiren kıymetli federasyon başkanı Metin Bey'e ve yönetimimize, herkese ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Özlem Başkanımız da bu kahvaltımızı teşrifleriyle, ekibiyle birlikte kendisine de hasreten teşekkür ediyorum. Ben Akkuş Koçcuğaz Köyü Dernek Başkanı Ahmet Kocakoç. Teşekkür ediyorum hepinize. Bundan sonraki süreçte de inşallah hep beraber birliğimizi Allah-u Teala bozmasın, devam ederiz. Güzel şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Özlem Başkanım çok sağ olasın. Bu ekibi bir araya getirdiğiniz için, bizleri mutlu ettiğiniz, şeref verdiğiniz ayağınıza sağlık. Metin Başkanım size de çok teşekkür ediyorum.
Hepimiz
Saygı ve saygılarımı arz ediyorum.
<laughs>
Sayın Konfederasyon Başkanım, değerli Federasyon Başkanım, Konfederasyonumuzun değerli yönetim kurulu başkanlarım, Aktef'imizin değerli başkanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu organizasyonumuza hoş geldiniz. Ekmeğimizi paylaştınız. Teşekkür ediyorum sizlere. Ben Erol Güçlü, Akkuş Karaçal Köyü Dernek Başkanı. Bu tür toplantıların sevgili başkanlarım daha fazla yapılmasından yanayım. Başkanlarım gerekli konuşmaları yaptılar. Daha fazla uzatmamak adına hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Çok sağ ol kardeşim.
Cümleden hayırlı sabahlar başkanlarım, Sayın Başkanım. Akkuş Yukarı Düvencili Dernek Başkanı Yunus Yazarkan. Bu güzel birlik beraberliğimizi Allah daim etsin. Aktef Başkanımız Sayın Metin Başkanımıza, sizler de Sayın Dernek Başkanlarımızla böyle bir araya getirip de biz bir aile olarak Metin Başkanımızın sayesinde sizleri tanıdık, memnun olduk. İnşallah daha da daha zamanlar birlik beraberliğimiz daim olsun. Cümleden afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı sabahlar.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ben Akpınar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Halis Çamoğlu. Özellikle federasyon başkanlarımıza hoş geldiniz diyorum. Ve bizim Aktef başkanlarımıza da hoş geldin diyorum. Hepsine saygılarımı sunuyorum. Afiyet olsun.
Sevgili başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Federasyon başkanlarımız hoş geldiniz. Kurucu başkanım Mehmet Bey hoş geldiniz. Metin Bey sağ olun. Bizi bir araya getiren sevgili başkanım Metin Erler'e teşekkür ederim. Sizleri tanımak çok güzel. Ben gülen yüzleri görünce böyle heyecanlandım. Gerçekten konuşmakta zorluk çekiyorum. Ama siz değerli başkanlarımızın, önce kendimi tanıtmadım galiba. Akkuş Çayıralan Dernek Başkanı Hacı İnce dedim ya, heyecan var. Evet. Siz değerli başkanlarımızın, konfederasyonun, biz aramızda ufak çaplı derneklerimiz de var. Böyle derneklerimize de bir ışık olmanızı, federasyon başkanlarımın da burada aktif adımlar attığını görüyoruz ama burada derneklerimize de çok şu anki ambiyans çok güzel, harika. Sizlere ayağınıza sağlık, soframızı paylaştınız. Teşekkür ederim. Aynı zamanda 1 Nisan Cumartesi akşamı Gökçebayır Derneği'nde, Emek Mahallesi'nde iftarımız var. Tüm Konfederasyon Başkanım sizi ve federasyon başkanlarımı, dernek başkanları kardeşlerimizi de oraya davet ediyoruz.
Yavuz Demiroğlu ben.
Yakışır.
Kırkan Mahallesi ve Çemligeriş Mahalle Dernek Başkanıyım. Rahatsızım biraz, sesim kısa, kusura bakmayın öncelikle. Değerli Özlem Başkanım ve diğer başkanlarım ve Diğer dernek başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Metin Başkanımın öncülüğünde bugün bir kahvaltı programı düzenledik. İnşallah bundan sonra ilerleyen zamanlarda daha iyi, daha güzel zamanlarda bir araya geliriz diye düşünüyorum. Ayın 15 Nisan Cumartesi akşamı bizim de bir iftar programımız var. Yer Dikilitaş Mahallesi'nde. Bekliyoruz başkanım hepinizi. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Değerli başkanım, değerli federasyon başkanlarım, sayın başkanım ve Akkuş Dernekler Federasyonu'nun değerli başkanları ve yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben umarım inşallah Orkon bütün o federasyonu olmayan ilçelerimizin de federasyonlaşmasını sağlayıp Ordu lobisini İstanbul'da, Türkiye'de oluşturmak ve adından söz ettirmek. Ben bunu hizmet olarak Ordu'ya geri dönüşeceğini düşünüyorum.
Biz kendi Akkuş ilçemizde bütün dernekler bir araya gelelim derken biz bunu hani özelinde burada Akkuşluyuz, Mesudiyeliyiz, Gölköylüyüz ama buradan dışarıya çıktığımızda biz hepimiz Orduluyuz. Yani nerede bir Ordulu varsa da herkesin bunun arkasında durması gerektiğini, siyasi görüşü ne olursa olsun durması gerektiği tarafındayım. Senden benden olayını biz çok fazla yapıyoruz. O yüzden de hiçbir yere gelemiyoruz. Bu senden benden mevzusunu, bu acısını en çok çekmişlerden biriyim. Küsüp kaçmadık. Hala buralardayız. Küsüp kaçmamak lazım. Arkadaşlarımızla bizim sizden sonra bir toplantımız daha var. Orkon toplantısı gerçekten biz kendi aramızda bir istişare, bir genel toplantımız olacak. Öyle biz Orkon'un olması gerektiğine inanıyoruz. İnandığımız için de biz buradayız zaten. Orduluların birliğini Orkon'la, yani konfederasyon olacağının iyi bilincindeyiz.